Merhaba, ben SistersLab Bilim ve Teknolojide Kadın Derneği'nden Rabia. Bugün mesleklerin cinsiyeti var mıdır sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Bana kalırsa mesleklerin cinsiyeti yoktur. Ama toplumsal cinsiyet eşitliği alanında çalışan gönüllü, profesyonel insanlar olarak karşılaştığımız en büyük sorunlardan biri mesleklerde cinsiyetler arası eşitsizlik. Bunun sebebi aslında toplumun, toplumların cinsiyetlere yüklediği roller. Örneğin kadın işi olarak adlandırılan işlerin birçoğu erkek işi olarak adlandırılan işlere göre daha az otoriteye sahip. Bunun sebebi kadınların genellikle daha merhametli, yardıma daha açık, daha yumuşak görülmelerinin sebebi. Tabii ki her kadın böyle değil. İşte bu toplumsal cinsiyet rollerinden kaynaklanıyor. Aynı rolleri mesleklere de yansıtıyoruz toplum olarak. Ee, her ne kadar ben buna inanmasam da ya da birçoğumuz buna inanmasak da aslında içselleştirdiğimiz şeyler olduğu için yine üzerinde çalışmamız gerekiyor. Mesleklerin cinsiyeti olmadığına dair aslında şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bilgisayar mühendisliği ya da bu mesleğin ilk ortaya çıktığı zamanlarda ismi neydiyse aslında bir kadın işi olarak görülüyordu ve bilgisayarcı kızlar ismi verilen kadınlar tarafından icra ediliyordu. Yani aslında sekreterlik gibi bir meslekti. Sonrasında bu iş karışıklaşmaya, daha fazla para getirmeye başladıktan sonra bir erkek işi haline aldı. Ee, tabii ki bu Türkiye toplumunda gerçekleşen bir olay değil. Daha çok Amerika'da yaşanan bir olay ve Amerika'da bu mesleğin tarihi. Ee, fakat buradan da görebileceğimiz üzere aslında orijinalde mesleklerin tabii ki cinsiyeti yok. Fakat belki de bazı çıkar grupları kendi amaçlarına ve isteklerine yönelik olarak mesleklere cinsiyet atayabiliyorlar. Ya da geçmişten getirdiğimiz gelenekler, kültürler, ataerkil, anaerkil sistemler e, toplumsal roller çerçevesinde mesleklere cinsiyet atayabiliyor. Biz bunun doğru olmadığını biliyoruz. Doğru olmadığına inanıyoruz ve doğru olmadığı fikrini daha fazla insana ulaştırmak için çalışmaya devam ediyoruz.